Değerli öğrencim hoş geldin. 6. sınıf fen bilimleri videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz güneş ve ay tutulması. Hazırsan başlayalım. Bazen güneş, ay ve dünya aynı hizada bulunur. Ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Güneş gündüz vakti görülemez hale gelir. Güneş, ay ve dünyanın aynı hizaya dizildiği bu olaya güneş tutulması denir sevgili dostum. Güneş tutulmasında ay, güneş ve dünyanın arasında yer almaktadır. Lütfen unutma. Hemen bir sonraki sayfamızda güneş tutulmasının genel özelliklerinden bahsedelim. 1. Güneş tutulması gündüz vakti gerçekleşir. 2. Ayın yeni ay evresinde bu olay gerçekleşiyor. 3. Güneş tutulması tam ve parçalı tutulma şeklinde gerçekleşebilmektedir. Yani güneş tutulmasının iki çeşidi var. Ya tam güneş tutulması ya da parçalı güneş tutulması. Güneş tutulmasında güneşe çıplak gözle bakmamalıyız. Hemen bir çığlık atıyorsun. Hocam nasıl bakacağız? Sevgili dostum, güneş tutulmasını izlemek istiyorsan özel koruyucu gözlükler kullanmalısın. Teleskopla, çıplak gözle ya da güneş gözlüğüyle bakamazsın. Özel tasarımlı gözlükler kullanmak zorundasın. Geldim ay tutulmasına. Ay tutulması için şunu söyleyeceğiz. Güneş, dünya ve ay bazen aynı hizada dizilirler. Evet, bu cümle sana tanıdık geldi. Aynı cümleyi güneş tutulması için de kullanmıştık. Yani güneşin, dünyanın ve ayın aynı hizada dizilmesiyle ya ay tutulması oluşur ya da güneş tutulması oluşur. Ay dünyanın gölgesi içine girer ve görünemez olur. Bu olaya ay tutulması denir. Yani ay tutulmasında dünya, güneş ve ayın arasında yer almaktadır. Geldik ay tutulmasının özelliklerine. Dünya güneş ile ay arasına girer. Bu bizim birinci maddemiz. Ve ilk maddeyi az önce zaten tekrar tekrar söyledik. O yüzden geldik 2'ye. Ay dolunay evresindedir. Hemen stopluyorum seni. Bana şunu söyle. Güneş tutulmasında ay hangi evredeydi? Evet. Süpersin. Yeni ay evresindeydi. Ay tutulmasında ise ayımız dolunay evresinde olmalı. Peki üçüncü maddemize geçtik. Ay tutulması gece vakti gerçekleşir. Bir kez daha stopluyorum seni. Bana şunu söyle. Güneş tutulması ne zaman gerçekleşiyordu? Gece mi gündüz mü? Evet. Harikasın. Gündüz gerçekleşirdi. Fakat ay tutulması gece vakti gerçekleşir. Yani aslında ben konu anlatımı yaparken güneş ve ay tutulmasını çaktırmadan kıyaslıyorum. Ve geldik son maddemize. Ay ve güneş tutulması belirli aralıklarla meydana gelen doğa olaylarıdır. Ve dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. YouTube'dan kanalımıza abone olmayı, Instagram'dan Fenci Tayfa hesabını takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.